Arkadaşlar merhabalar. Biliyorum uzun zaman oldu. Ben Mustafa Elveren. Ben sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Bu sene TYT, AYT tarih derslerinde sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Çektiğim videolarla YouTube kanalıma yükleyeceğim bu videoları. Instagram sayfasında paylaşacağım. Biliyorsunuz sık sık soru çözüyoruz. Soru paylaşımları yapıyorum sizlerle. Sizler de bunlardan istifade ediyorsunuz. Tarih dersini inşallah bu sene beraber işleyeceğiz. Bunun yanında baktığımızda bol bol soru çözmenin yanında tekrarlara yer vereceğim. Ders anlatımları olacak gördüğünüz gibi tahtada. Birazdan başlayacağımız gibi. Soru çözümlerimiz olacak. Çıkmış soru çözümleri üzerine analizlerimiz olacak. Bununla beraber her iki tarafta öğretmen olarak ben sizlere yardımcı olacağım. Sizler de beni dinleyerek bana yardımcı olmuş olacaksınız değerli arkadaşlar. Tabii TYT, AYT bizim için önemli. Niye diyeceksiniz? Çünkü her sene 5 tane sorumuz var. Biliyorum soru sayımız az. Ancak TYT kısmından bahsediyorum tabii. Yine de yapmamız gerekiyor. Bunun özellikle 3 tanesi inkılap tarihinden oluyor. 2 tanesi normal tarihten, genel tarihten gelen sorular oluyor. Bunların üzerine yoğunlaşacağız değerli arkadaşlarım. Tabii tarih dersini sadece sınav anlayışıyla hareket etmek doğru değil. Tarih dersine bakış açımız böyle olması doğru değil. Nasıl olması gerekiyor? Her Türk vatandaşında olması gerektiği gibi bilmemiz gerektiği için, geçmişimizi anlamamız gerektiği için ve bugünü yorumlamamız için tarih bizim için vazgeçilmezimizdir değerli arkadaşlar. Tabii sizleri de daha fazla tutmak istemiyorum. 2023-2024 eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun diyorum ve dersimize başlıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz TYT'nin ilk kısmı, ilk konusu, ilk dersimiz ilk başta tarih nedir? Onu öğreneceğiz. İlk konumuz neydi bize? Tarih bilimine girişti değil mi? Evet, tarih nedir? O kavram üzerinde biraz olacaktır. Geçmiş olması gerekmektedir. Geçmiş, yaşanmış olayların belgelere dayanarak. Yani bizdeki geçmişteki bir olayı inceliyorsak bizde ne olması gerekiyor ilk başta değerli arkadaşlar? Belgelere dayalı olması gerekiyor. Bunun yanında sebep-sonuç ilişkisi, neden sonuç ilişkisi üzerine yoğunlaşmamız gerekiyor. Hatırlarsanız mesela İstanbul'un fethi konusunda sebep sonuçlarıyla öğrenmiştik değil mi? Geçmişteki yıllardan da hatırlarsanız İstanbul'un fethinin nedenleri, sonuçları, nedenleri, sonuçları diye bu şekilde öğrenmiştik. Objektif olarak araştıran bilim dalıdır. Objektif, tarafsız bir şekilde. İki taraf oluyor. Mesela Perslerle Medler savaşıyor. Bu savaşın sonucu içerisinde tarafların birbirine karşı dengesini, değil mi? Tarafsız bir şekilde yorumlayarak bakabiliyoruz ve sonuca çok daha rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Yani biz orada Persleri destekleyeceğiz veya Medleri destekleyeceğiz, Lidyalıları destekleyeceğiz vesaire, neyse böyle bir durum söz konusu değildir.
Olay ve olgu kavramına bakalım arkadaşlarım. Olay ve olgu nedir? Şimdi bakalım olay ve olgu kavramı nasılmış? İlk başta olgu kavramına bakalım. Tarihi olaylar sonucu ortaya çıkan uzun süreli gelişmeler. Demek ki tek bir olay değil. Tarihi olaylar sonucunda ortaya çıkan gelişmelere bakmamız gerekiyor biz. Nasıl? Mesela Türkiye'nin çağdaşlaşması bu bir günde, bir ayda, kısa sürede olacak bir gelişme mi? Hayır. Değil mi? Anadolu'nun Türkleşmesi mesela bir anda mı oluyor? Bir anda mı Türkleşiyor? Hayır. İlk başta işte doğudan girildikten sonra başlı yerler alınacak, sonra batıya doğru seferler yapılacak. Bunlar aylar, yıllar alacaktır değerli arkadaşlarım. Baktığımızda olay kavramı var. Bir de bizim alt kavramımız bunun yanında olay kavramı nasıl bir kavram ona bakalım. Olay kavramı da değerli arkadaşlarım gerçekleşen bir olay, kısa süreli bir olay üzerine odaklanması olarak düşünebiliriz. İstanbul'un fethi 1453 değil mi? Fransız İhtilali 1789 değil mi? Bunlara örnek verebiliriz. 751 Talas Savaşı örnek verebiliriz değerli arkadaşlarım. Güzel. Şimdi tarih biliminin yöntemlerine bakalım. Tarih biliminde yöntem aşamaları nelermiş onları inceleyeceğiz. İlk başta bizim kaynağı taramamız gerekiyor. Kaynak. Var olan kaynağı taramamız gerekiyor. Hangi kaynaklar var bizde? Yazılı mı, yazısız mı? Değil mi? Bunları incelememiz gerekiyor. Hadi kaynakları taradık. Bu kaynakları sınıflandırmamız gerekiyor değil mi? Özelliklerine göre sınıflandırmamız, yani tasnif etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Tahlil kavramına bakalım. İnceleme, tahlil etme. Değil mi? Eski kelimelerden hatırlarsanız tahlil etme, inceleme, var olan kaynağı. Tenkit, eleştiri. Mesela bu Namık Kemal Ziya Paşa'nın eserleri var. Tercih diye. Oradan hatırlarsanız eleştiri, yani bu kaynak güvenilir mi? Bizim elimize geçti, sınıflandırdık ettik de ne kadar güvenilir? Bunu bir araştıralım, inceleyelim diyorlar. Eleştirel bir şekilde yaklaşıyorlar. Terkip diye bir kavram da var. Buraya not almamış. Terkip de birleştirme oluyor değerli arkadaşlarım. Sentez de kaynaklardan elde edilen bilgilerin yazılmasıdır. Artık yazılma aşamasına gelinmesidir. Yani bir kaynak bir anda yazılmıyor değerli arkadaşlar. Ne olacaktır? Uzun bir süreçten, belli başlı yöntemlerden geçmesi gerekecektir değerli arkadaşlarım. Bunları unutmuyoruz. Tarih biliminin sınıflandırılmasına bakalım. Tabii değerli arkadaşlarımız, tarih bilimi sınıflandırırken genel tarih, özel tarih, siyasi, kültürel, bilim, sosyal, değil mi? Sosyolojik tarih, bu gibi özellikleri vardır sınıflandırırken. Bir tarihi olayın, tarihi konunun diyelim, hangi yönünü inceliyoruz? Siyasi boyutunu mu, kültür bilim, tarihi boyutunu mu? Yoksa genel anlamda özet geçerek mi inceliyoruz? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi anlatımına göre tarih. Buraya dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Anlatımına göre tarihte. Nasıl?
İlk başta hikayeci tarih anlatıcımız var bizim. Burada hikayeci tarih anlatıcılığında devlet otoritesi etkindir değerli arkadaşlarım. Herhangi bir şekilde eleştirili yapılamaz, değil mi? Burada Herodot hikayeci tarih yazıcılığını başlatmıştır. Öğretici tarih yazıcılığı biraz da abartılarak, kahramanlar, destanlar oluşturularak yazılır. Burada da başlangıcı oluşturan kişi ise Yunan tarihçi Thukidides'tir değerli arkadaşlarım. Daha sonra bunu geliştiren Machiavelli olmuştur, Freud olmuştur. Bilimsel tarih ise günümüzden tarih anlayışına uygun olarak 19. yüzyıldan sonra artık dünyada görünmeye başlanmıştır. Artık tarih aşamalı, sistemli araştırılarak, inceleyerek, tasnif edilerek, tahlil edilerek, terkip edilerek, sentez edilerek oluşturulmaya başlamıştır değerli arkadaşlarım. Buraya dikkat ediyoruz. Sosyal tarih anlayışı. Sosyal tarih anlayışı halk üzerindeki etkiye bakarak duygulardan uzak, var olan tarih anlayışını inceleme boyutudur diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Şimdi bu kısmı geçtikten sonra neye bakacağız? Tarihe yardımcı bilim dallarına bakacağız değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, şöyle bir durum var tabii. Şöyle bir durum var. İlerleyen konularda daha kapsamlı konuları ilişkilendirerek, detaya girerek inceleyeceğiz. Biliyorsunuz konulardan, bazı konulardan çok soru gelmekte ağırlıklı şekilde, değil mi? Onlara detaylıca ağırlıklar vermeye başlayacağız değerli arkadaşlarım. Evet. Artık yaz tatili bitti. Yaz tatilini unutuyorsunuz. Eğitim öğretim yılı artık benim için başlamıştır. Benim için başlamışsa artık sizin için de başlamıştır. Kaçış yok artık değerli arkadaşlar. Çünkü geleceğimizi belirleyecek olan sınava erken hazırlanmamız bizim için elbette bir adım önde olacaktır. Evet, tarihe yardımcı bilim dalları yazıyorum. Yardımcı bilim dalları. Evet. İlk başta kankamız değil mi? Coğrafya. Coğrafya. Çok önemli. Arkeoloji. Değil mi? Antropoloji. Ekonomi. İşte sosyoloji.
Epigrafi, işte etnoloji, kronoloji, şunları koyalım oklara. Heraldik, değil mi? Bu gibi kavramlar var. Daha çok var. Siz de bakarsınız onlara değerli arkadaşlarım. Şimdi tarihe yardımcı bilim dalları arasında ilk başta bakmamız gereken coğrafya. Neden coğrafya bize yardımcı oluyor? Ya şöyle düşünelim. Bir savaş gerçekleşiyor bir tarihte. O savaş nerede gerçekleşiyor? Bir zeminde değil mi? Yeryüzünde. Coğrafya kaderdir değerli arkadaşlarım. İbn Haldun'un da diyeceği gibi. Coğrafya bilimi nedir? Yeryüzü şekillerini inceleyen bilim dalıydı değil mi? İşte coğrafyada bu şekilde yararlanabiliyoruz değerli arkadaşlar. Arkeoloji her ne kadar yanlış bir şekilde lügatimize kazı bilimi olarak geçmiş olsa da arkeo eski, arkeo eski, loji bilim demektir. Eskinin bilimi anlamındadır. Ama tabii şu an kullanılıyor. Kazı bilimi olarak da bilseniz olur. Eski dönemlerde kullanılan çeşitli araç ve gereçlerin çıkarılmasını sağlıyor değil mi? Bunun sayesinde biz tarihte aydınlanmış oluyor değerli arkadaşlar. Yazalım bunların ikisini ilk başta. Yeryüzünü inceleyen bilim dalı diyelim. Yeryüzünü inceleyen bilim dalı. Arkeoloji eskinin bilimi demek. Eskinin bilimi kazı çalışmaları diyelim. Kazı çalışmalarıyla eski araç gereçler çıkarılır. Antropoloji. Antropolojiye kafatası bilim olarak geçmiştir maalesef bize ama öyle sınıflandırmak antropolojiye haksızlık olur. Antropoloji de kültür bilimidir diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Kültür bilimi. Eski insan kültürlerini inceleyen bilim dalıdır. Nasıl diyeceksiniz? Mesela eski insan türlerinde işte Homo sapiens, Homo erectus, Homo sapiens, Homo erectus, Homo habilis değil mi? Neandertaller bu gibi özellikler mevcuttur. Mesela antropoloji bunu inceliyordu. Bu da tarih için çok önemlidir. Ekonomi biliyorsunuz parasal açıdan ekonomik durumu inceleyen, tarihe yardımcı olan bilim dalıdır. Mesela burada ekonomi demişken şey de geldi aklıma. Numizmatiği de hemen koyalım. Numizmatik önemli. Numizmatik. Değil mi? Neydi bu? Para bilimiydi değil mi? Evet, geleceğiz oraya. Ekonomi, değil mi? Parasal, finansal gelişmeleri İnceler. Sosyoloji. Sosyoloji neydi? Toplum bilimiydi değil mi arkadaşlarım? Toplum bilimi. Toplum da tarihin vazgeçilmezi değil mi? Savaşların gerçekleşmesi, değişimlerin, yeni oluşumların gerçekleşmesi, ihtilallerin gerçekleşmesi neyle olur? Toplumla olur. Toplum bilimi. Bu da tarihin konusu içerisine girir. Evet, epigrafi nedir? Kitabe bilimidir değil mi? Kitabe bilimi. Şimdi kitabe bilimi. Şuraya gelelim, somut bir örnek diyelim. Değil mi? Mısırlılarla Hititler arasında bir savaş gerçekleşiyor değil mi? Bu savaş sonucunda Kadeş Anlaşması imzalanıyor bir kitabeye. Değil mi? O kitabeyi nasıl inceleyeceksin? Bu bilime sahip olarak bu kitabeleri inceleyeceksin. Epigrafi. Etnoloji, kültür bilimi. Etnoloji, kültür bilimi. Eski insan kültürlerini, kültürel oluşumları, yaşayış biçimlerini inceleyen bilim dalıdır. Kronoloji nedir? Tarihi olayların sıralaması değil mi? Tarihi olayların sıralanması. Tarihsel sıralama diyelim. Mesela yani 1299'u bilmeden 1403'ü, 1453'ü öğrenemezsiniz. Geçmişi bilerekten yukarıya doğru aşama kaydedeceksiniz. Heraldik neydi? Heraldik arma bilimiydi. Arma bilimi. Eski Osmanlı armalarını veya diğer devletlerin nişanlarının, askerlerin üzerine taktığı nişanların armalarını inceleyen bilim dalıdır. Bu da tarihin aydınlatılmasında önemlidir değerli arkadaşlarım. Para bilimi, Numizmatik. Eski devletlerin, imparatorlukların, uygarlıkların kullandıkları para birimlerini, bilimlerini inceleyen bilim dalıdır. Bunun yanına şey de ekleyelim arkadaşlar. Filoloji var. Filoloji. Dil bilimidir. Evet. Filoloji de bize dil bilimini göstermektedir değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de takvimlerle devam ediyoruz. Takvim bilgisine bakalım. İki tür takvimimiz var bizim. Bir güneş yılı esaslı, diğeri ise ay yılı esaslı olan takvimimizdir değerli arkadaşlar. Güneş yılı esaslı takvimimizin özelliği nedir? Güneş hesaplamasına göre yapılır. Nasıldır mesela? Bir yıl 365 gün 6 saattir. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Ay yılı esaslı takvime geçmeden önce güneş yılı esaslı takvimi bulan ilk uygarlık ise Mısırlılardır.
Nasıl buluyorlar değerli arkadaşlar Mısırlılar bu takvimi? Nil Nehri'nin taşma zamanını hesaplayarak ne yapacaklardır? Güneş yılı esaslı takvimi bulacaklardır değerli arkadaşlar. Ay yılı esaslı takvim ise ayın dünyanın etrafında 12 tur dönmesiyle hesaplanır. Bir yıl 354 gündür. Şöyle yazalım. Bir yıl 354 gündür diye hesaplanır değerli arkadaşlar. Sümerliler bulmuşlardır. Sümerliler. Nasıl? Çünkü Sümerler çocuklar birçok icadı meydana getirmiştir gençler. Sümerler, bunu unutmuyoruz. Ziggurat adı verilen tapınaklarda birçok bilimsel gelişmenin öncüsü olmuşlardır dünya tarihinde. Şimdi takvimlerin içerisinde Türklerin kullandığı takvimlere bakacağız değerli arkadaşlar. Hangi takvimleri kullanmışız? 12 hayvanlı Türk takvimi, Rumi takvim, Hicri takvim, Miladi takvim, takvimi Garbi, Celali takvimi. Şimdi arkadaşlar ilk başta Türklerin tarihte ilk kez kullandığı takvim 12 hayvanlı Türk takvimidir. 12 hayvanlı Türk takvimi değerli arkadaşlar güneş yılı esastır. Her yıl bir hayvan adıyla anılır değerli arkadaşlar. Yılan yılı, fare yılı, inek yılı diye vesaire diye ayrılır. Ayrıca Çin ve Tibet uygarlıkları da bu takvimi kullanmıştır. Rumi takvim. Rumi takvimin özelliği değerli arkadaşlar yine aynı şekilde güneş yılı esaslıdır. Rumi takvim miladi durumu, yani nasıl desek mali yılı hesaplamak için, daha doğrusu pardon, mali yılı hesaplamak için oluşturulmuştur. 1 Mart mali yıl olarak kabul edilir. Hicri takvim arkadaşlar Türklerin kullandığı takvim içerisinde hicri takvimin özelliği ay yılı esaslı olan tek takvimdir. Hicri takvim. Ay yılı esaslı olan takvimdir değerli arkadaşlar. Aynı zamanda Hazreti Ömer döneminde kullanılmaya başlamıştır. Ay yılı esaslıdır dedik. 354 gündür bir yıl. Böyle hesaplanır. Miladi takvim ise yine aynı şekilde Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilerek oluşturulur. Daha sonra Papa 13. Gregorian tarafından şekillendirilir. Ülkemizde ise 1 Ocak 1926 yılından itibaren miladi takvim kullanılmaya başlanır değerli arkadaşlarım. Güneş yılı esaslıdır. Takvim Garbi yine aynı şekilde güneş yılı esaslı. Çok dikkat buraya. Belki ilk defa duyuyorsunuz takvim Garbi. İkinci Meşrutiyet döneminde kullandık değerli arkadaşlarım. Biz takvimi Garbi güneş yılı esaslı şekilde. Celali takvimde değerli arkadaşlarım Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Melikşah tarafından Ömer Hayyam'a talimat verilmesiyle oluşturulmuştur.
Değerli arkadaşlarım, Celali takvimi. Günümüzde hala kullanan devletler de vardır, Afganistan gibi, Pakistan gibi. O uygarlıklar hala bu takvimi kullanır. Mali yıl hesaplamaları için etkilidir değerli arkadaşlarım. Takvim bilgisinden bahsettiğimize göre tarihi dönemlerden de özet geçerek anlatalım değerli arkadaşlar. Takvim kısmını da bitirmiş olalım böylece. Türklerin kullandığı tek ay yılı esaslı takvim hicri takvim olduğunu unutmayalım değerli arkadaşlarım. Şimdi tarihi dönemlere bakalım. Tarihi dönemlere. Tarihi dönemler. Buradan da bahsedelim. Tarih öncesi diyelim. Tarih öncesi. Şuraya yazının icadını yazalım. Yazının icadı. Evet. Yazıyı bulan uygarlık hangisiydi? Sümerliler'de. Milattan önce değil mi? Milattan önce 3500'lerde yazıyı bulurlar. Yazının icadı. Şimdi tarih öncesi döneme bakalım. Şuraya da yazalım hemen. Tarihi dönemler diye. Tarihi dönemler. Evet. Burada arkadaşlar tarih öncesi dönemde eski taş, değil mi? Yani paleolitik, Orta taş, Mezolitik, işte cilalı taş, Neolitik, değil mi? Bunun yanında bakır tunç ve demir çağlarına bakalım. Tarihi dönemlere baktığımızda hangilerini yazacağız? İlk çağ, değil mi? Ne zamanı kapsıyor ilk çağ? Yazının icadı milattan önce 3500 ile kavimler göçü arasındaki dönem ilk çağ olarak adlandırıyorduk. Orta çağ Kavimler göçü 375 ile 1453 İstanbul Fethi arasındaki dönem. Yeni Çağ 1453 ile Fransa İhtilali 1789 arasındaki dönem. Yakın çağda günümüzü kapsıyordu değil mi değerli arkadaşlar? Yakın çağda 1789 Fransa İhtilali'nden itibaren günümüzü kapsıyor. Evet, tarih öncesi dönemlere baktığımızda Paleolitik dönemde insanlar bu dönemde değerli arkadaşlar ne yapıyordu? Mağaralarda yaşıyorlardı değil mi? Aynı zamanda insanlık tarihinin en uzun dönemi bizim için Paleolitik dönemdir. İnsanlar geçimlerini avcılık ve toplayıcılıkla sağlamışlardır. Mağara kavuklarına çocuklar, bu gençler burada resimler çizilmiştir. Değil mi? Avcılık, toplayıcılık bu dönemde yapılmıştır değerli arkadaşlar. İşte dünyada baktığımızda paleolitik dönemlerle ilgili önemli yerleşimlerde Fransa'da Lascaux mağarası, İspanya'da Altamira mağarası önemlidir. İşte ülkemiz topraklarında Anadolu'da baktığımızda Antalya'da Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları, İstanbul'daki Yarımburgaz mağaraları bu döneme örnektir değerli arkadaşlarım. Orta Taş Çağı, Mezolitik dönem yine insanlar aynı şekilde avcılık ve toplayıcılıkla bu dönemlerde uğraşmışlardır. Ancak bu dönemde baktığımızda obsidyen adı verilen taş aletler kullanılmaya başlamıştır. Obsidyen. Yine Mezolitik dönemde avcılık toplayıcılığın yanında bu dönemde ilk kez bir hayvan, köpek evcilleştirilir değerli arkadaşlarım. Buraya dikkat. Bu dönemde bütün hayvanlar evcilleştirilmez. Bazı hayvanlar daha doğrusu evcilleştirilmez. Sadece tek bir hayvan, köpek ilk kez bu dönemde evcilleştirilmiştir. Cihalı Taş devrine geldiğimizde Neolitik dönem Gordon Childe diye biri gençler bu ismi verir. Bu dönemde insanlar artık yerleşik yaşama geçer. Buraya köyler kurar, tarımı işlerler, tarım yapmaya başlarlar. Bitki liflerinden kendilerine elbiseler yapmaya başlarlar. Takas usulü ticarete başlarlar değerli arkadaşlarım. Mülkiyet kavramı oluşur. Bakır çağına baktığımızda, bakır çağında insanlar artık altın ve gümüşü işlemeye başlarlar. Bakır çağında da insanlığın kullandığı ilk maden de bakırdır. Tunç çağına geldiğimizde çocuklar, Tunç çağında ise bu dönemde Anadolu'ya ilk kez yazı gelir. Bak bunu unutmuyoruz. Kültepe, Kaniş'e Asurlar tarafından değil mi getiriliyor? Anadolu'ya ilk yazı bu dönemde gelir. Demir çağında da devletleşme, işte ilk kez büyük imparatorlukların kurulması bu dönemde rastlanır değerli arkadaşlar. İşte yazı biliyorsunuz Sümerler tarafından M.Ö. 3500'lerde icat edildikten sonra artık tarihi dönemler başlar, buraya dikkat. Yani Sümerlerin yazıyı icat etmesiyle artık biz tarihi dönemleri başlatıyoruz. İlk çağ M.Ö. 3500-375 yılları arasında gerçekleşir değil mi? Bu dönemde artık devletler kendi aralarında savaşlara başlarlar değil mi? Kavimler göçüne kadar takip.
İşte Orta Çağ'a geldiğimizde Kavimler Göçü ile İstanbul'un fethi arasındaki dönem. Bu dönemde de çalkantılıdır değil mi değerli arkadaşlarım? Yeni Çağ'a baktığımızda 1453 İstanbul'un fethi, 1789 Fransa İhtilali arasındaki geçen dönem biz Yeni Çağ olarak adlandırıyoruz. Yakın Çağ'da Fransa İhtilali'nden, yani günümüzdeki dönem 1789'dan günümüze kadar olan kısmı da kapsar diyoruz. Ve bu şekilde tarih bilimine giriş konusunu bitirmiş oluyoruz değerli arkadaşlarım. Sizlerle bu sene işlediğim ilk derste. Umarım memnun kalırsınız. İlerleyen derslerde daha da aktifleşeceğiz. Daha da konulara ağırlık vermeye başlayacağız değerli arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.